Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Üreteçlerin bağlanması testiyle devam ediyoruz. X direnci önemsiz özdeş piller ile şekil 1, 2, 3 devreleri oluşturuluyor. EMK'ların toplamı soruluyor. Birinci devrede baktığımızda eksi artı artı eksi bu iki üreteç birbirini bitirmektedir. Ve diğer üreteçlere baktığımızda eksi artı eksi artı yani 2 kadar potansiyele sahip. İkincisinde 3 tane üreteç birbirine paralel bağlanmış. Paralelde potansiyeller değişmeyecek, eşit olacaktır. Bir tane potansiyel var. Ve üçüncü devrede 2 tane üreteç paralel bağlandığı için bir potansiyel var. Ve bunlarla beraber bir üreteç seri olduğu için toplam potansiyeli 2V kadar oluyor. Dolayısıyla 1 ve 3 eşit, 2 onlardan küçük olacak. Cevap C seçeneğidir. Şekil 1 ve 2'deki ampermetrelerden geçen akımlar soruluyor. Şekil 1'deki üreteçler takip edilirse eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı düzgün bağlandığı için 5V kadar potansiyel var. Bir direnç olduğu için akımın değeri I1 buradan çekilecektir. İkinci devrede ise I2'den gördüğünüz gibi 3 tane paralel olduğundan dolayı 3 tane I2 R direncinin üzerinden geçecek ve devreyi tamamlayacaktır. 3 üreteç paralel olduğu için bir tane potansiyele sahip ve R direncinin üzerinden 3I2 kadar akım geçiyor. Dolayısıyla I1 bölü I2 buradan 15 edecek, cevap E seçeneğidir. Paralel bağlı olan üreteçlerin yerine bir tane üreteç koymamız gerekir devreye. Dolayısıyla artı eksi ve eksi artı ters bağlandığı için bunlar birbirini götürecek ve devrede bir tane üreteç kalmış olacak. Ve devrede bir tane üreteç bir tane direnç olduğu için akım değeri epsilon bölü R kadar, yani cevap A seçeneğidir. Anahtar açıkken R'nin üzerindeki potansiyel 2 kadardır. Anahtar kapatıldığında paralel olduğu için potansiyeli değişmeyecek. Dolayısıyla voltmetrenin gösterdiği değer değişmeyecek. Voltmetrenin gösterdiği değer değişmemesi demek üreteçlerden gelen akım R direncinin üzerinden aynı akım geçecek. Eskiden K anahtarı açıkken bütün akım alttaki devreden gelirken daha sonrasında anahtar kapatıldığında bu akım yarıya düşecek. Çünkü iki koldan ayrı ayrı gelerek I'yı oluşturmakta. Yani ampermetrenin değeri azalmaktadır. Cevap B seçeneğidir. Devrede ortadaki yerden akım geçmemesi demek, buna Wheatstone köprüsü denir. R1 ile R2'nin çarpımı R3 ile R4'ün çarpımına eşit olduğunda mümkündür. Ve burada 12 çarpı 2 ile R çarpı 4'ün eşit olması gerektiği için R buradan 6 olarak çıkar. Ve devrede R ve 2'nin toplamı yani 8 üst tarafta ve 12 4'ün toplamı 16 alt tarafta ve 2 tane üretecimiz mevcuttur. Dolayısıyla 8 dirençten 2 akım geçiyorsa 16 dirençten 1 akım geçer ve o 2 volt 16 çarpı 1'e eşit olduğuna göre bir üretecimizin potansiyeli 8 kadardır. Ve burada gelen 3 kadar toplam akım, toplam 3 kadar akım iki üretece paralel olduğu için paylaştırılır ve 3 bölü 2, 3 bölü 2 akım diye dağıtılır ve ampermetre burada 3 bölü 2'yi gösterir. Cevap E seçeneğidir. Şekildeki devrede ampermetrenin okuduğu değer en büyük olması için V eşittir I çarpı R'de R'nin en küçük, V'nin en büyük olması gerekir. R'nin en küçük olması için paralel 2R bağlanılabilir. V'nin en büyük olması için üretece uygun bir üreteç daha bağlanması gerekir. Eğer 2 bağlanırsa artı eksi eksi artıdan dolayı toplam potansiyel 0 olur. 3'ü bağladığımızda eksi artı eksi artıdan dolayı 2V kadar potansiyelimiz olur. 4'ü bağladığımızda toplam 3V kadar potansiyelimiz olur. Dolayısıyla 1 ve 4'ü bağlamak bizim için ampermetredeki en büyük değeri gösterir. Cevap A seçeneğidir. Ampermetre üzerinden akım geçiren bir parçadır ve hiçbir direnci yoktur. Kapalı bir anahtar gibidir. Voltmetre ise üzerinden akımı geçirmez ve açık bir anahtar gibidir. Dolayısıyla 1 numaralı yere ampermetre bağlanılabilir. Voltmetre bağlanırsa K yanmayacaktır. 2 numaralı yere eğer ampermetre bağlarsak M kısa devre olur. Bundan dolayı 2 numaralı yere voltmetre bağlanması gerekir.
3 numaralı yere ampermetre bağlanılabilir. Ampermetre bağlanılırsa dolayısıyla üzerinden akım geçecektir. Cevap ampermetre, voltmetre, ampermetre olabilir. Ya da 3 numaralı yere voltmetre bağlanırsa bu koldan akım gelmeyecek. Ancak üstteki kol burada lambaları yakmak için yeterli olabilir. Dolayısıyla ampermetre, voltmetre, voltmetre de doğru cevap olacaktır. Cevap B seçeneğidir. Özdeş üreteç ve pillerden yapılan sistemde enerji, potansiyel, akım çarpı zamandır. Dolayısıyla potansiyel aynı olduğuna göre akım büyükse zaman küçük olur. Birinci devrede 3 tane üreteç seri bağlanmış. Dolayısıyla buradan geçen akım değeri çarpı R direnci. İkinci devrede 3 tane paralel bağlandığı için bir tane potansiyel fark var. Dolayısıyla I çarpı R'yi yazdık. Üçüncüde 2 tane pil seri bağlandığı için 2 kadar potansiyel var. Paralelde zaten potansiyeller eşit olacak çarpı R. Dolayısıyla K'dan geçen akım değerine biz 3I dersek her bir üreteçten 3 kadar geçecek. L'den geçen akım değerine 1 dersek 3 tane üreteç paralel olduğu için her birinden geçen akım değeri 1 bölü 3 olur. M'den geçen akım değeri 2 kadarsa dolayısıyla iki koldan geldiği için her birinden 1 kadar akım geçer. En büyük akım K'dan geçtiği için süresi en kısa olan K, en küçük akım L'den geçtiği için süresi en uzun olan L olacaktır. L, M, K cevap B seçeneğidir. Şekildeki devrede üstteki üreteç ve direnç devresinde 18 kadar potansiyel iki direnç üzerinde bir yönünde akım geçirecek ve bu akımın değeri 9 amper olacaktır. Dolayısıyla bu dirençten bu istikamette 9 akım geçirecek. Ancak alttaki üreteç de artıdan eksiye doğru sola doğru bir akım geçirecektir. Dolayısıyla buradaki akım değeri içinde V eşittir I çarpı R'den 3 kadar akım geçecektir. Buradaki R direncinin üzerinden 6 kadar akım sağa doğru akacak. Cevap bir yönünde 6 amper. C doğru cevaptır. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.